İSLAHİYE Haber 27 izleyicileri, şu anda İslahiye Küçük Sanayi Kooperatifi Başkanı Sayın Ali Yetim Bey'in yanındayız. Sayın Ali Yetim Bey bizi kabul etti. Kendisine teşekkür ediyoruz. Sanayici esnafımızın, küçük sanayi esnafımızın sorunlarını konuşmak üzere Ali Bey'le mini bir röportaj yapalım istedik. Öncelikle hayırlı olsun başkanlığınız.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ne zaman bu Küçük Sanayi Kooperatif Başkanlığı'na başladınız?
3 yıl falan oldu.
3 yıl oldu.
Evet.
Evet, bu 3 yıldaki çalışmalarınızı Ali Bey bir özet olarak alabilir miyiz? Neler yapıldı, ne yaptınız, neler yapıldı?
Vallahi bir özet olarak alalım.
Evet, ana başlıklar halinde.
Asfaltımız yoktu.
Evet.
Ben kazandıktan sonra yaptırdım.
Evet.
Dükkanları yaptı belki.
Ondan sonra ekstra caminin orada birkaç tane, 7-8 tane kadar iş yeri daha yaptım.
Evet.
Tabii belediye başkanımızın desteği var. Yok desek yalan olur.
Muhakkak, evet.
Onların el birliğiyle asfaltımızı döktük. Onların el birliğiyle 8 tane mobese kamera taktık.
Evet.
Parke taşı döşenecek yerlerimizi döşettirdik.
Hı hı.
Ama şu anda sadece tek bir sıkıntımız var.
Evet.
Yapılan dükkanlarımız neden teslim edilmiyor?
Evet.
Sıkıntımız bu.
Şimdi oraya geleceğiz.
Evet.
Sayın izleyiciler, oraya geleceğiz. Şimdi bu depremden sonra tabii ki ortalık darmadağın oldu. Bunu biliyoruz.
Evet. Evet.
Küçük sanayi esnafımızın da tabii ki genişleme ihtiyacı var, dükkan sıkıntıları var.
Evet.
Ve bu konuda hükümetimiz bir söz verdi ve dükkanlar, yerler yapıldı sanayide bildiğiniz
Evet, yapıldı. Yapıldı. Sağ olsunlar. Teşekkür ederiz devletimize de.
80 şey değil mi dükkan?
80 tane iş yeri yapıldı.
İş yeri.
80 tane yapıldı.
Evet, yapıldı.
Şu anda bitti.
Evet.
Hazır.
Evet.
Ama esnafımız çok zor durumda. Teslim edilmiyor. Ama neden teslim edilmiyor bunu bilmiyoruz.
Evet. Yani esnafımız bu kadar sıkıntı içerisindeyken verilen söz yerine getirilmiş, 80 tane dükkan yapılmış, çevre düzenlemesi yapıldı mı?
Evet. Bitmek üzere.
Çevre düzenlemesi de bitmek üzereymiş. Ama ne hikmetse bir türlü teslimatlar yapılmamış. Yani bu teslimattaki gecikme yüzünden şu anda küçük sanayi esnafımız ne oluyor?
Evet.
Bir sıkıntı yaşıyor. Yani yapılan hizmete bir halel gelmemesi açısından bu teslimat süresinde de erken bir şekilde teslim edilirse sanayi esnafımızın tabii ki sıkıntıları gidecek.
Daha rahatlayacak. Daha güzel olacak.
Evet, daha rahatlayacak.
Evet. Evet.
Evet, buradan da tabii yetkililere sesleniyoruz. Güzel bir hizmet, verilen söz yerine getirilmiş.
Evet.
Küçük sanayi esnafımıza 80 tane dükkan yapılmış. Fakat sıkıntı şu ki bu dükkanlar henüz daha teslim edilmemiş.
Evet, buradan yetkililere de bunu duyurmak istiyorum.
Sizin de inşallah desteğinizle, inşallah sizin de bir faydanız olur bize.
Evet. Evet, inşallah, inşallah.
Bir an önce bu dükkanlarımız teslim olursa seviniriz.
Evet, biz bu konuda yetkililerle görüşeceğiz zaten.
Başka da bir sıkıntımız yoktur.
Evet. Peki, başka bir konuşacağınız, ekleyeceğiniz?
Hiçbir şey yine yoktur.
Evet.
Sadece şu anda bu dükkanlarımız teslim edilirse, esnafımıza yardımcı olursak, esnafımızı bu sıkıntıdan kurtarırsak, Allah sizden de razı olsun, cümlemizden de razı olsun.
Evet. Evet. Sağ olun. Peki Ali Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Ayağına sağlık dilerim.
Peki, sağ olun.